İşte gelişme oldu, direkt buraya geliyor. İşte gördüğünüz gibi turpumuzu satamadığımız için tarlamızı temizletmek için koyunlara yaydırıyoruz. Bu şekilde turpu yiyerek tarladan temizlemesi için. Ben yıllardır çiftçilikle uğraşan birisiyim. Yıllardır turp ekeriz, ıspanak ekeriz. Bu sene de tarlamıza turp ektik. Tarlamızdaki turpu bu sene satamıyoruz. Fiyat etmiyor. Maliyetimizin çok çok altında fiyat veriyor bize tüccarlar. Ondan dolayı biz de koyunlara yaydırıyoruz turpu. Çünkü mazot maliyetleri çok fazla olduğu için turp koyunlar tarafından ezilip yendikçe tarladan temizleniyor. Biz de daha az mazot yakarak tarlamızı sürüp tekrardan mısır ekimine hazırlayacağız. Burası 40 dönüm bir tarla. Biz burada dönüm başına 3000 TL masraf ettik. Yani 120.000 TL gibi bir masrafımız var genelde. Herhangi bir bu masrafımızın karşılığında para alamadık. Bu turpu tarladan temizlemek için küçükbaş ve büyükbaş hayvan üreticisi arkadaşlarımızdan yardım istedik. Hayvanlarını burada otlatıyorlar turpumuzun içinde. Turpumuzu yediriyorlar hayvanlarına. Bu şekilde biz de onlara destek olmuş oluyoruz. Onlar da bize destek olmuş oluyor.